Alelele, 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 alelele yar. Alelele, alelele yar. Yasak var dediler gelemezsiniz. Geldik ulan işte bak Rize'deyiz. İlk yarı bağırdılar nerede Ankara? Dakika elli üç başlar truva. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Yasak var dediler gelemezsiniz. Geldik ulan işte bak Rize'deyiz. İlk yarı bağırdılar nerede Ankara? Dakika elli üç başlar truva. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Alelele, alelele yar. Yasak var dediler gelemezsiniz. Geldik ulan işte bak Rize'deyiz. İlk yarı bağırdılar nerede Ankara? Dakika elli üç başlar truva. Alelele, alelele yar. Alelele. Oh, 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 oh. Lay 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 lay. Koyduk mu?